Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bugün Yeşimli Günler kanalını inceleyeceğim. yirmi iki bin aboneye sahip olan bir kanal. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, videolarını inceleyeceğim her zaman olduğu gibi. Videoları uzun, gayet güzel. Ee, küçük resimlere çok ö-, özenmiş. Bu önemli bir şey YouTube'da. Ee, çünkü videoyu izleyenlerin aslında çok büyük bir kısmı resme bakıp da tıklıyorlar. Ee, başlık bile hatta, yani videonun en önemli kısımlarından biri başlıktır. Fakat başlık bile bu konuda biraz yetersiz kalıyor. Eğer küçük resminiz güzel değilse muhtemelen videolarınız tıklanmayacaktır. Bunun dışında, e, günlük ev hayatını anlatan bir kanal, e, büyük ihtimalle. Yani takip etmiyorum ama muhtemelen öyle bir kanala benziyor. E, videoları uzun. Zaten bu tarz ev hayatı, köy hayatı tarzı kanallar uzun video çekiyor. Yani üç beş dakika değil. Ee, bu da izlenme süresini arttırıyor, geliri arttırıyor, pek çok şeyi arttırıyor. Kanalın lokasyonunu bilmiyorum. Yani nereden izleniyor? Sadece Türkiye'den mi? Belki Azerbaycan'dan da izleniyordur. Ee, YouTube'da şöyle bir şey var. Eğer gelişmemiş bir ülkeden izleniyorsanız, e, geliriniz daha düşük oluyor. Gelişmiş bir ülkeden izliyorsanız geliriniz, geliriniz daha yüksek oluyor. Neden? Çünkü mesela Hindistan'dan izlendiğinizi düşünelim. Hindistan'da asgari ücret elli yüz dolar bir şey. Orada verilen reklamların bütçesi, ücreti de daha düşük oluyor. Bir tane bir reklam tıklamasına belki bir sent veriyorken Türkiye'de iki sent veriliyor. Avrupa'da on sent veriliyor. Mesela örnek veriyorum. Haliyle Avrupa'da daha çok fazla para harcadıkları için reklam verenler, eğer Avrupa'dan veya Amerika'dan, yani gelişmiş bir ülkeden izleniyorsanız YouTube'da geliriniz de çok daha fazla oluyor. Bunu önceki videolarımda da anlatmıştım zaten. E, demografi çok önemli bir konu YouTube'da kazandığınız parayı etkileyen, e, faktörler olarak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi, e, kanalın Social Blade sayfasındayım. dokuz yüz bin civarında bir izlenmeye sahip kanal. Bu da gayet güzel. <clears throat> Son bir ayda dokuz yüz bin izlenmiş. Ben bu kanal için bin izlenmeye sekiz lira tahminimi kullanacağım. Ee, dokuz yüz bin izlenmeyle sekizi çarparsanız ortaya çıkacak olan rakam yetmiş iki civarı bir şey olacaktır. Yani yedi bin iki yüz lira diyebiliriz brüt kazanç olarak. yüzde otuz sekiz vergi ve, e, sigorta giderlerinde düşerseniz yaklaşık dört bin lira civarında bir para kalacaktır kanal sahibine. Yani Yeşimli Günler kanalı minimum dört bin lira aylık gelir elde ediyor diyebiliriz YouTube kanalı üzerinden. Evet, videomun sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.